Az önce de dediniz ki eğer ben doğru duyduysam bankadan kredi çektim, bu paraları yedin dediniz, öyle mi?
Evet, hiçbir zaman bana da söyleme. Bana dedi ben 1,5 milyar, 1,5 milyar kredi kartı çektim. Peki sen 3 milyar 750 milyon, sen milyar, sen para çekmişsin. Sen bu parayı sen ne yaptın? Evde aç kal, çocuklar açtır. Sen para vermiyorsun. Sana tüp, hep mutfak tüpü bitiyor. Sen bana ne diyorsun biliyorsun? Senin dinini
Efendim eve gittiğim zaman her şey kapanıyor.
Valla senin ana yaptı, getirdi bana verdi, senin gözünün önünde.
Yani küfür ediyor.
Getirdi bana verdi, dedi al bunu suyun içinde yap ki şifa olsun. Ben hatta içmedim. Dövdün beni, dövdün, dövdün.
Konuşmama izin verir misin?
Söyleme.
Önce bir konuşmama izin ver.
Senin anan kendisi yaptı, getirdi bana verdi.
Önce bir konuşmama izin ver.
Hatırlıyorsun o günü. Ama haksızlık yapma, yalan söyleme.
Allah senin belan versin.
Yalan söyleme, yalan söyleme. Ne varsa gerçek yap, gerçek söyle.
Eğer benim
Yalan söyleme. Sen kendini zaten
2 milyar, eğer benim 2 milyar,
Evet Şefik Bey, size ben şunu sormak istiyorum. Sizin iddianız size büyü yapıldı, bu nedenle de eve girmek istemediğiniz şeklinde, öyle mi?
evet halen de öyle efendim.
Yani siz size büyü yapıldığı için mi evinize gitmek istemiyorsunuz?
Evimi onlardan uzak tuttum efendim.
böyle böyle saçma sapan konuşuyor. İnsanın aklının ucuna geçmez.
Eserlere
Annem diyor çocuğa bakma.
taşındım. Bir susar mısın?
Hala bağırma bana. Bana mı sen kadınlara varsın?
Oğlum bir susar mısın?
Şefik, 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 Şefik.
Tamam bağırma, bağırma. Sesini yükseltme. Kadınlara varsın sen. Sen bana varsın.
Sakinleş.
Dışarıda yoksun.
Şefik Bey, yani siz diyorsunuz ki bana büyü yapıldığı için ben eve gitmiyorum, evden soğudum. Bana büyü yapıldığı için ben konuşamıyorum, çenem kayıyor, öyle mi?
Yalçın Bey, bunun yüzünden 3 sefer intihara kalkıştım.
Sen palavera bırak.
Yani artık orama getirdi.
Sen bırak, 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 bırak. O hikayeleri bana anlatma.
Ailemden etti, annemden etti, sülelemden.
Sen bana masal anlatma. Masal bana el kaldırma.
Bir dakika. Şefik, Şefik, Şefik.
Haysiyetsiz bana el kaldırma, namussuz.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bana el kaldırma. Kendini numara için yere vurma.
Hanımefendi, hanımefendi, beni dinliyor musunuz? Bak, beni dinliyor musunuz?
Ama bana yumruk atmasınlar.
Hanımefendi, beni dinliyor musunuz?
Dinliyorum.
Lütfen. Şefik Bey, sakin olabilecekseniz devam edelim. Olamayacaksınız, ben sizi alacağım stüdyodan. Sakin olabilecek misiniz? Şefik Bey, sakin olabilecek misiniz?
Evet efendim. Konuşmasa.
Sakin olabilecek misiniz?
3 milyar 750 milyon. 3 milyar 750 milyon. 3 milyar 750 milyon. 3 milyar 700 milyar 700.